Terapiye başladığımda iyileşmem ne kadar zaman alır? Evet, herkes buraya tabii ki bir sıkışmış, bunalmış bir duyguyla geliyor. Kimse güle oynaya gelmiyor ve o sıkışmış duygudan bir an önce çıkmak istiyorsunuz ve varış noktasını merak ediyorsunuz. Öncelikle iyileşmek nedir? Bir hastalıktan iyileşmek mi buradaki kastımız? Tabii ki hayır. Bir kere psikolojide hastalık ifadesi çok büyük bir ifadedir. Yani biz çoğunlukla bozukluk kelimesini kullanıyoruz. Kaldı ki çoğu insan aslında bazı yaşamsal sıkıntıların artık çok fazla gelmesiyle bize geliyor. İyileşmeyi biraz açalım isterseniz. İyileşme bir kere kendini tanımaktır. İç dünyamızı daha net görebilmeyi öğrenmektir. Hangi durumlarda hangi duyguyu yaşıyorum ve hangi tepkileri veriyorum? Bunu iyi gözlemleyebilmek, fark edebilmektir. Ve sonrasında duygularımızı düzenleyebilme. Şöyle ki bir çocuk düşünün. Parka gideceği için çok heyecanlı, çok istekli ve tam çıkacağı zaman çok büyük bir yağmur yağıyor. Dışarı çıkamıyorlar ve o çocuk ne yapar? Ağlar, bağırır, belki krize girer, üzülür, yani ciddi anlamda tepki gösterir. Peki biz yetişkin olarak ne yapıyoruz? Hiç beklemediğimiz olumsuz bir şeyle karşılaştığımızda nasıl tepki veriyoruz? Ağlıyor muyuz? Krizlere mi giriyoruz? Eğer bu kadar yüksek bir tepki veriyorsak duygu durumumuzu muhtemelen düzenleyemiyoruzdur. Başımıza ne gelirse gelsin hiçbir şey hissetmemekte değil ama oradaki hisleri alıp kabul edip orada kalabilmek, o olumsuz duyguyu gerçekten hissetmek ve sonrasında da oradan çıkabilmenin yollarını aramaktır.